Herkese merhaba sevgili dostlar. Bugün sizler için Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Bugün sizlere yapımı yeni bitmiş tam müstakil havuzlu, kapalı otoparklı, full akıllı sistem 3+1 ayrı mutfak, 2 ayrı WC banyodan oluşan bir villanın tanıtımını yapacağız. Villamız iki kattan inşa edilmiş. Zemin katta salon, ayrı mutfak, holümüz var, WC'miz var. Birinci katta da 3 tane yatak odamız mevcut. Bir adet WC banyomuz var. Tam müstakil, köşe başı, yan tarafında mera arazisi, yani önü açık olan bir villanın tanıtımını yapacağız sizlere. Aynı zamanda denize yaklaşık 1,5 kilometre, Altınkum sahile yaklaşık 3 kilometre ve marketlere yürüme mesafesindeyiz. Gerçekten çok güzel bir işçilik yapılmış. Full akıllı sistem, havuzu var, kapalı otoparkı mevcut. Güzel bir villa tanıtımı yapacağız. Kesinlikle kaçırmanızı tavsiye etmem. Güncel fiyat 13 milyon 750 bin TL değerli dostlar. Yani bölgesine nazaren mantıklı bir fiyata 0,1 villanın tanıtımını yapacağız. Drone çekiminden gördüğünüz üzere villamız iki kattan oluşuyor. Dışarıda dekoratif sıva tercih edilmiş. Açık gri ve koyu antresit tonlarında bir renk çalışması, çatının üstünde kiremit tercih edilmiş. Aynı zamanda bütün PVC'lerimizde gömme panjurumuz mevcut. Aplikler takılmış. Dört bir yanda bahçe kullanımı mevcut. Bahçe duvarının üstünde korkuluk çalışması yapılmış. Bahçe duvarının etrafında aplikler takılmış. Ön tarafında kapalı otoparkı mevcut. Havuzu dört bir yanda güzel bir bahçe kullanımı. Çelik kapının üstünde güneş kırıcılar tercih edilmiş. Gayet güzel bir otopark kapısı. Dört bir yanında kamera tesisatları düzenlenmiş. Ön tarafında hazine arazisi, mera arazisi değerli dostlar. Normal hazine de değil, mera arazisi. Yani ön tarafı açık, park ve yeşil alan olarak geçiyor. Havuzun başından başladık, girişe geldik. Bakın ön tarafından yol geçiyor. Bu taraftan da aynı şekilde yol geçiyor. Ve şu gördüğünüz kısım tamamen yeşil alan değerli dostlar, mera arazisi. Güzel bir otopark kapısı tercih edilmiş. İçerisinde yaya girişi mevcut. Yani kapıyı çekmedim ki özellikle o görüntüyü vermek için. Burada geniş büyük bir aracın rahat bir şekilde sığabileceği bir otopark alanımız var. Bakın değerli dostlar, girişte gayet güzel bir işçilik, güzel bir metal kapı tercih edilmiş. Zeminin tamamında 60'a 120 seramik. Burada yani havuza gireceksiniz ya da dışarıdan denizden geldiniz. Duş almanız için bir duş alanı tercih edilmiş. Yani önemli hususlardan bir tanesi şu: havuzun makina dairesi, dolumu vesaire şu an yapılmış. Bu da şöyle ki, işte bugün villayı aldınız, yazın geldiniz, makine çalışmadı, şu sıkıntısı vesaire falan olmaz. Her şey aktif bir şekilde çalışıyor. Bakın ışıkları, kobrası, basamağına kadar her şey takılmış.
Makine daireleri buraya gelmiş. Burada da havuz makine dairesi mevcut. Dış cephe görüntümüz bu şekilde. Apliklerimiz takılmış. Bakın böyle iki kattan güzel bir dekor çalışması. Evin içerisinde ısı pompası tesisatı kurulmuş, aynı zamanda makine dairesi buraya hazırlanmış. Ve bakın böyle güzel bir çim çalışması. Peyzaj gayet güzel görünüyor. Çamlar vesaire dikilmiş. Tam çaprazda havuz vardı. Burada da güzel bir barbekü çalışması yapılmış. Yani dilerseniz masa sandalyenizi burada herhangi bir yere koyabilirsiniz. Çünkü köşe başı olduğu için bakın bu taraftan ta uca kadar burada geniş bir mesafe kat edilmiş. Niye diyeceksiniz? Genelde yol cephesinden 5 metre çekme payı oluyor. Bakın bu tarafta da böyle bir yeşil alan var. Buradan yol geçiyor. Yani burada oturdunuz, isterseniz barbekü başında, isterseniz bu tarafta oturduğunuz zaman herhangi bir rahatsızlık duymazsınız. Sabah uyandınız, bu tarafa yüzünüzü döndünüz. Doğa, arka tarafınızda şehir hayatı. Villamızda güvenlik sensörü takılmış değerli dostlar. Şimdi girdik. Girişte şöyle bir holümüz mevcut. WC'miz var, salonumuz var, mutfağımız var. Buradan yukarı çıkıyoruz. Merdivenin altında şöyle gösterecek olursam bir an açamadım. Şöyle basmalı güzel bir depo alanı, aynı zamanda çamaşır makinesinin yerini vesaire koymuşlar. Ve bu tarafında ise bakın böyle bir kurutma makinesinin yeri hazırlanmış. Yani çamaşır ve kurutma makinesini böyle girişe koymuşlar. İyi olmuş diye düşünüyorum. Burada WC banyomuz var. Bir yakına ve karşıda duşakabin alanı, Hilton lavabosu, gömme rezervuarı vesaire, gayet güzel bir işçilik yapılmış. Şimdi evimiz full akıllı sistem değerli dostlar. Şöyle ki eve giriş yapacaksınız. Buradan eve giriş tuşuyla bütün panjurları, ışıkları vesaire açabiliyorsunuz. Evden çıkış tuşuyla da hepsini kapatabiliyorsunuz. Aynı zamanda güvenlik dedektörü hazır, yangın sensörü, su sensörü vesaire aktif. Burada da şöyle bir vestiyer ayakkabılığımız var. Bakın büyük bir ayakkabılık, gerçekten geniş, güzel görünüyor. Kapıların seçimi gayet güzel olmuş. Burada iki tane sürgülü camımız var. Bu da şöyle ki gün ışığından rahat bir şekilde faydalanabiliyorsunuz. Burada oturduğunuz güzel bir havuz görüntüsü elde edersiniz. Geniş büyük bir oturma grubu, aynı zamanda yemek masasıyla beraber rahat bir şekilde sığabilir. Ters tavanımız mevcut. Lineer ledler ve spotlar düzenlenmiş. Bu tarafta böyle gömme bir dolap çalışması. Bakın böyle füme camdan güzel bir raf dolap çalışması yapılmış. Ters tavan içerisinde yine güzel bir çalışma. Isı pompası ve klima tesisatları düzenlenmiş. Bakın bu tarafta böyle kocaman bir televizyon ünitesi hazırlanmış. Aşağıdan yukarıya kadar çıkması görüntü olarak gayet güzel olmuş. Zeminin tamamında 60'a 120 seramik dedik sizlere. Ayrı mutfağımız var. Ayrı mutfağımız gayet büyük. Bakın genişçe bir mutfak değerli dostlar. Dilerseniz yemek masası buraya da gelebilir. Dilerseniz salona da gidebilir. Tamamen keyif sizin. Burada raflı şöyle bir dolap çalışması tercih edilmiş. Aynı zamanda bulaşık makinesi, evi alanımız. Tezgah üstünde şimston bir mermer burada. Ankastre setimizin yeri kesilmiş. Davlumbazın yeri burada. Boy dolabı, fırın ve mikrodalga geniş ebatlı bir de buzdolabı alanı hazırlanmış. Tavana kadar çıkması güzel olmuş bu arada. Bakın şöyle çift gözden oluşmuş. Yani şöyle ki geniş büyük bir ailenin yükünü rahat bir şekilde kaldırabilir. Aynı zamanda buradan da şöyle dilerseniz barbekü kısmına çıkış için burayı da tercih edebilirsiniz. Bir yakından versene Bayram. Görüntü gayet güzel görünüyor dostlar. Görüntü gayet güzel görünüyor. Ve yukarı çıkacağız değerli dostlar. Dediğim gibi iki kattan oluşuyor. Dubleks basamaklarda Star Galaxy malzeme tercih edilmiş. Şöyle L şeklinde bir holümüz mevcut. 3 tane odamız var. Bir adet ortak WC banyomuz var. Oda boyutlarımız gayet güzel. Oda boyutlarımız gayet güzel. Bakın böyle geniş büyük bir yatak takımına rahat bir şekilde sığdığı bir odamız var. Yatak başı karşıya gelir. Bu köşeye duvardan duvara bir dolap çalışması yapılabilir. Yani bu odamızda geniş büyük bir yatak takımı rahat bir şekilde sığabilir. Evin içerisinde genelde kombine olarak antresit ve beyaz tonlara tercih edilmiş. Bu odamızda da aynı şekilde yatak başı bu tarafa gelmiş. Yine dilerseniz bu tarafa büyük bir gömme dolap yaptırabilirsiniz. İki kişilik bir yatak takımını buraya da atabilirsiniz. İsterseniz iki tane tekli baza da sığabilir. Aynı zamanda WC banyomuz var. Hilton lavabo çalışması. Duşakabin alanı, gömme rezervuarı. Yani alan burada gayet güzel değerli dostlar. Alan burada gayet güzel. Burada şöyle uzunca bir holümüz var yine. Ve son odamıza çıkıyor. Bu odamızda balkon da mevcut. Yine yatak başı bu tarafa gelmiş. Aslında bu oda böyle uzunlamasına gelmiş. İki tane tekli baza da rahat bir şekilde şöyle dolapla beraber sığar. Aynı zamanda balkon da köşeye gelmiş. Hemen havuz başına bakıyor zaten. Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde temiz, gerçekten güzel bir işçilik tercih edilmiş. Kaliteli bir malzeme kullanılmış. Güncel fiyat 13 milyon 750 bin TL. Siz de dilerseniz detaylar için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Daha fazla içerik görmek istiyorsanız kanalımıza abone olup zil butonunu açmayı unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.